Değerli dinleyenlerim, içinde bulunduğumuz camiler ve din görevlileri haftasının hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Size bir soru sormak istiyorum. Beytullah'ın şubeleri olan camiler hayatımızın neresinde? Şayet camiler hayatımızın merkezinde olursa, yani cami merkezli bir hayat yaşıyor olsak, o camiler bizi güzelleştirir. Camide cemaatle kıldığımız namazlar, birlikte yaptığımız dualar bizi toplumda sevilen, sayılan, güvenilen birer fert haline getirir. Yani camide ruhlarımız güzelleşir. Bakın Tövbe suresinde Yüce Rabbimiz ne buyuruyorlar? İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir ve ekâmes-salâ ve âte zekâ ilâ ahiri. Camileri, mescitleri ancak Allah'a ve ahirete iman eden kimseler, namazlarını dosdoğru kılanlar, zekatlarını verenler imar ederler. Evet, camilerin inşası çok kolaydır. Tuğladan, pirketten, betondan cami inşa edebilirsiniz. Ama imar etmek farklı bir şeydir. Camiler gönlü güzel müminlerle imar edilir. Yani camileri gençlerle, kadınlarla, yaşlılarla hep birlikte doldurup, birlikte ibadet ederek, ihsan derecesinde namaz kılarak ve camide ruhlarımızı güzelleştirerek camileri imar etmiş oluruz ve böylece camilerde bizim de gönüllerimiz imar olur, güzelleşir değerli, değerli dinleyenlerim. Bakın Akif ne kadar da güzel söylemiş. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyor. Yani ezanlar, okunan ezanlar bize güven veriyor. İstiklalimizi hatırlatıyor, istikbalimizi hatırlatıyor. Esaret altında olmadığımızı, savaş halinde olmadığımızı, mal, can ve namus güvenliğimizin olduğunu, yüce bayrağımızın dalgalandığını hatırlatıyor değil mi? Onun için ezan sesi duyduğumuz zaman heyecanla o ezana, yani Allah'ın davetine icabet etmemiz gerekiyor. Yani camiye cemaat olmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Bakın, Camileri şayet hayatımızın merkezine koymuş olsak, cemaatle kılmış olduğumuz namazlar bizi birbirimizle kardeş yapacak, birbirimizi sevmemizi, birbirimizi korumamızı, birbirimizi acımamızı sağlayacak. Yani bizi bir vücut yapacaktır cemaatle kıldığımız namaz. Asla bizi tefrikaya düşürmeyecek, bizi bölmeyecek, bizi parçalamayacaktır. Farklı fikirlere, farklı siyasi görüşlere sahip olabiliriz. Ancak unutmayalım ki camilerde aynı imamın arkasında Allahu Ekber tekbiriyle secdeye varıyoruz, rükûa varıyoruz. Yüce Allah'a birlikte ibadet ediyoruz değil mi? Onun için camiler birlik beraberlik yeridir, kardeşlik yeridir. Evet, hayatımızın merkezine biz camileri koyduğumuz zaman ne olur kardeşlerim? Camiler bir hayat üniversitesidir, halk üniversitesidir. Orada hocalarımızın vaazlarıyla, hutbeleriyle birçok bilmediğimiz konuları öğreniriz değil mi? Onun için hocalarımız vaaz ederken cami kapısında oturmayı değil, gidip hocalarımızı dinlemeyi ve oradan bilgi almayı, bilmediklerimizi öğrenmeyi öne çıkarmamız gerekiyor. Ve bu konuda birbirimizde lütfen teşvik edelim. Ama biz zaman zaman gaflete düşüyoruz değil mi? Cenaze oluyor, cami kapısına kadar geliyoruz ama içeri girmiyoruz. Dışarıda muhabbete devam ediyoruz. Hatta o kadar bu muhabbet yükseliyor sesler ki camide namaz kılanları rahatsız edebiliyoruz. Buna hakkımız yok kardeşlerim. Unutmayın ki zaten bir gün omuzlar üzerinde, tabut içinde gelebileceğimiz yer cami kapısıdır. İçeri girme şansımız olmaz. O zaman kendi irademizle geldiğimizle caminin içine girelim de kendi irademizle gelmemizle tabut içinde gelmemiz arasında bir fark olsun değil mi kıymetli kardeşlerim? Camiler hayatımızın merkezinde olursa camiler huzur evleridir. Yani cemaatle kılınan namazlar bize huzur verecektir, mutluluk verecektir. Ve özellikle ve özellikle çocuklarımızı, yavrularımızı camilere alıştıralım. Camiyi sevdirelim. Hafta sonları, tatil günleri çocuğumuzun, torunumuzun elinden tutup camiye götürelim. Camiyi sevsin. Hatta mümkünse öğretmenlerimiz bir program dahilinde cami gezileri düzenlesinler. Korkmasınlar buradan yahu bundan.
Efendim, Hristiyanlar kiliseleri gezdirirken öğrencilerini toplu olarak hiç kimse onları gericilikle, yobazlıkla suçlamıyor. Orada kiliselerden manevi bir haz duyuyor çocuklar, kiliseleri seviyor diye teşvik ediliyor. Biz neden korkuyoruz? Niçin korkalım? Camilerimiz bizim hayatımız kardeşlerim. Onun için yavrularımıza da camilerimizi sevdirelim. Kadınlarımızın camide mutlaka yerleri olsun ama siyah perde arkası değil kadınlarımızın yeri. Güzel işlemeli, mahfillerde yapılacak, hanımlara ait yerler olacak. Hanımlar da camilere severek gelecek ve cemaat olacak. İşte kadınımızın, çocuğumuzun, gencimizin, yaşlımızın, hepimizin kısaca severek, Allah'ın davetini ezana icabet ederek camiye gitmemiz, cemaatle namaz kılmamız ve hocamıza saygı göstererek hocamızla birlikte bir sohbet etmemiz namazdan sonra bize çok güzellikler kazandıracaktır. Kısaca camiyle gönüllerimiz güzelleşecek, ruhumuz güzelleşecektir kardeşlerim. Allah'a emanet olun.